Neye baktın?
Şuna, şu da güzelmiş.
O da Adem ikinin askılı hali mi?
Evet, askılı hali sallandırıyor. Şöyle aşağı doğru büyüyor. Ben her sene şundan Lidl'a gelirdi, on liraya alırdım şundan.
Şunu.
Evet.
Aynı familya mi?
Aynı bundan.
Hı.
Kaç aymış burada? yirmi beş lira.
yirmi dört lira. İcik tuzluymuş burada.
Evet, böyle. Fiyatı bu.
Şu askılı kaç lira?
O da
O da yirmi dört. Bir de diyorlar ya Hollanda şeyin çiçeğin memleketi diye. yirmi beş euroya Türkiye'de çiçek fabrikası kuruyorlar. Öyle değil mi Bilal abi?
yani.
Bilal abi ben de geçen kaktüs aldıydım.
Hı.
Ne zamandı? Geçen sene bu zamanlar. Şimdi çiçek açmaya başladı.
Kaktüs.
Vallahi. Daha sabah gördüm.
Bizim çocuklar da aldılardı. Şöyle küçücüktü.
Hı.
Büyümüşler. Bir tanesi var. Güneşe göre öyle gidince o da güneşe doğru. Güneş ne tarafa giderse.
Bayağı değil. <laughs> Bilal abi bu neymiş ya? Allah Allah. Allah Allah. Ha Bilal abi şunlardan bak. Bir kapak atıyorum. Bir litreye bir kapak.
Hı.
Çiçekler ölmüyor o zaman.
Var ondan bende.
Var mı? O benim dükkandaki sarmaşık her hafta bir tane şey çıkartıyor. Ona incir ağacına bak.
Yaprak he?
Her hafta bir yaprak yani on santim.
Evet. Tabii çiçekleri sadece su değil, vitamin de verir.
Bilal abi diyorum bu yaz şey mi yapsak? Bu motorda var ya.
Hı.
Şimdi seninle gezecek ya sağ solu.
Evet.
Böyle gördüğümüz tarlaya dalalım diyorum. Hıyar, havuç.
Tamam, alalım.
Ondan sonra ne bileyim marul.
Yoksa doğru giderken öyle şeyler çok.
Maruldu, şuydu buydu. Dalalım diyorum, içeri yiyelim diyorum. Ne diyorsun?
Olur.
Bak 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 Bilal abi ne kadar büyük. Ta nereye gidiyor?
Ee, gidiyor kardeş. Bayağı gidiyor biz. Öyle değil.
Hollanda'nın en pahalı şeylerden biri de saksı Bilal abi, biliyorsun değil mi? Saksılar dört yüz euro, beş yüz euro.
Çiçek sulama beş euro. Rahmetli babam diyordu şu çiçekçiyi açak diye. Ya şu memlekette Bilal abi çiçek işi durmaz.
Doğru, çiçek işi yavrular alıyor kardeş.
Bir de kardeş ben geçen akvaryuma çiçek aldım ya. Sen var mıydın? Yok, Eren abiyle aldıydık.
Evet.
<clears throat> Şu kadardı. Üç tanesi on beş euro. Akvaryuma bir koydum.
Onlar pahalı.
Akvaryuma bir koydum. Her gün kesiyorum kesiyorum ölmüyor.
Öyle mi?
Kocaman oluyor kol gibi. Alıp üretip satacaksın aslında. Yapacak çok iş vardı, hangi birine vakit geçireceksin.
Ya yapacak iş çok.
Ana ne güzel dua, dua pozisyonu. Allah'ım orucumuzu kabul eyle. Amin. Arada da yaşayacaksın. Ana çilek.
Ya.
Şurayı gezek, çileğe doğru gideriz.
Tabii yaşayacak.
Şeyde Konya'dan e, bizim evde babam gül ekmişti Bilal abi.
Evet.
Biz dedik giderken bir tanesini getirdik Hollanda'ya. Getirdik, hala yaşıyor. O hastalıklı.
Bu bitlenmiş. Bunlar da genelde oluyor bu bitlenme.
Evet. Gül genellikle oluyor. Gül de oluyor bu hastalık. Ana Bilal abi bu da şey mi acaba?
Lavanta mı bu?
Bence lavanta. Ana ne güzel kokuyor.
Lavanta evet. Kokuyor mu lan? Ne kokuyor?
Oh. Bilal abi sen oruçken oruçken şeylerin açılmıyor mu?
Bir koku var.
Keskinlik.
Yani açılıyor da burada.
Bence oruçken insanın koku duyuları açılıyor ya. O zaman daha iyi oluyor.
Ha, burada bir koku var.
Oh. Bana da üzüm üzüm yaprağı lazımdı. Tütün içine koyuyorsun, sulanıyor.
Hmm. Şu da şey değil mi? Şu yemek ete falan atıyorsun ya.
Olabilir mi? Yok Bilal abi, kokmuyor bu. Şu üzüm yaprağı çok güzelmiş bak. Bilal abi bu sene motorla iyi gezecek bak, ben sana diyeyim. Kendini hazırla.
İnşallah, inşallah.
Gerçi yaz geldi mi sen kaçıyorsun buradan ama.
Şu güzel kokar bak.
Hangisi? Oh. Atıyorsun ama <laughs> tutmuyor Bilal abi.
Kokuyor lan, kokmuyor mu?
Güzel kokuyor da o kadar da fantastik değil. <laughs>
Yani bir kokusu var.
Sen şunun dokusuna bak.
Onun var mı kokusu?
Kokusu değil, şeyi çok farklı değil mi?
Ha, evet, çok var.
Plastik gibi. Yok, koku yok.
Subhanallah. Subhanallahil azim. Bundan da Türkiye'de çok var. Bu şeyde bayırlarda falan büyür.
Evet. Doğru. Bilal abi çilek de var. Bir koksa. Koku yok. Ama on euroya da çiçek ol- şey çilek olmaz.
Evet, onu euroya çok.
Kasasını on euroya alıyoruz. Hazır yetişmiş çiçeğin. Koku var mı?
Fresh diyor. Fresh mi? Ha, açınca kokuyor bu doğru. Açması lazım.
Pierce.
Bunu sen istesen kendin yapan Yasir'a. Üç tane leğen alacaksın.
Evet.
Büyük, biraz daha böyle böyle. Şunu, şu sistemi yapacaksın. Bir tane motor suyu alıp böyle.
Leğen mi?
He.
Bilal abi adamlar fıçıyla yapmış. Biz niye leğenli yapıyoruz kardeş?
Nerede yani o zaman tahtayla.
Şey var. Leğenin etrafını.
O tahtaya zift dökeceksin de o tahtayı leğen daha mantıklıymış.
Abi ben en ucuzunu söyledim.
<laughs> Biz Türkler niye hep en ucuzuna gidiyoruz Bilal abi? İki buçuk euro ana. Bak bunlar ucuz Bilal abi.
Evet. Yok canım iki buçuk lira değildi.
İnan iki buçuk euro. Aha.
Hani?
iki nokta beş.
Hmm. Nasıl oldu da gavurlar bunu böyle ucuz yaptılar?
Görüyor musun? Normalde cü- cüce pahalı olmaz mı?
Anlamadım ya.
Ha iki lira. Al bahçeye koy.
Hakikaten.
Üç lira. Normalde bunlar pahalı olur Bilal abi.
Bedava. Dört lira.
Ana bunun boyadığına mı vereceksin şeyine mi? Bilal abi otuz dört lira çıktı. Sen de bizi mi yiyorsun Bilal abi? dört liraysa alacaktım. <laughs>
Şuna bak. Allah'ım ya. Kokuyor da lan bu ne? Karanfil gibi kokuyor.
Aa. Bir tuhaf kokusu var değil mi?
Evet.
Lela saksılar değil şuradan gezek ha. Bir hıyar salatalık bölümüne gireydik de bir ıcık divişireydik. Kardeşim. Bir hıyar yiyeydik ya. Geçen sene bir botaniğe gittik de hıyar, domates, Allah.
Boğuldunuz mu yoksa?
Allah ne verdiyse. Seninle gittik ya Bilal ha.
Evet. O zaman da orucuduk herhalde ne?
O zaman oruç değildik, yiyorduk.
Şuna ha doğru yiyorduk. Allah Allah bu nedir ya?
Bu, bak bu çok güzel bir şey bahçeye. Ben sana söyleyeyim dürük için.
Evet bu bahçe şey için. Şunlar bahçe için bak kardeş.
Ölmez değil mi bunlar?
Yok her sene tekrar çıkıyor.
Şu neymiş kardeş? Green Plants.
Bu, bu da büyüyor öyle o şey kırmızı kırmızı.
Şu da iyiymiş ha. Bilal abi.
Evet o da güzelmiş.
O da Adem'inkinin kız kardeşi mi acaba? Alakası yok.
Nasıl bakayım?
Bilal abi bize bir bahçe olacak. Dünkü gibi arımızı şeyimizi koyacağız. Vallahi billahi ya.
Şeyh Murat nasıl yapmış ha?
He? Bilal daha nereye gidiyor bak hele.
Ya daha çok.
Ama şöyle bir karanfil maranfil bölümüne gelemedik.
Geleceğiz, onlara da geleceğiz. Bunlar şimdilik bahçe plantları.
Şu neymiş Bilal abi bak hele.
Hangisi?
Şu şu kocaman kökü var, dört tane şeyi var, sapı var.
Evet.
Nedir bu böyle? Allah Allah. Ben yarın anam gibi buraya getiremem Bilal abi.
Gerçek.
Yarın bayram ziyaretine çıkacak.
Evet. Biz de çıkacağız. Birkaç gideceğimiz yer var.
Fışkiye olayını sevdim burada. Bilal abi güzel değil mi?
Çok güzel.
Allah Allah. Acaba diyorum eve böyle fışkiye mi yapsak? Kafa ağrıtır mı belli bir şeyden sonra?
Ağrıtıcı.
Ha?
Benim evde vardı ağrı. Öyle şey yap, açtım mı yarım saat, bir saatten sonra ağrıtıyor.
Ya bunlar da acaba şey için mi? Sulak bahçeler için mi? Ha bir, bir ara balığa gittik ya seninle. Gavurun evinden balık aldıydık, hatırlıyor musun?
Evet. Evet.
Bu herhalde öyle yerlere sulamak için değil mi bunlar?
Olabilir bak, bunların dibi bayağı su.
Tamam, bunlar sulak yerler için. Şimdi mevzu çözüldü. Ana fışkiye bölüm Bilal abi. Şuraya bakalım. Bunlar da çilek.
E şu iyiymiş bak hele, uygun.
yüz lira.
yetmiş üç. Şu nasıl?
Şu ev için güzel. Ha benim böyle bir şey vardı.
Ana şu da iyi Bilal abi bak. Şu kafa dinletir.
Evet bu güzel. Bu fazla patırtı yapmaz.
Bu kafa dinletir.
Bunun sesi güzel bak. Şu bende vardı. Biraz çok ses çıkarıyor.
Şa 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 şa.
Bu su akma sesi çıkarıyor.
Evet. Bak şu kafa dinletir, bir de böyle izliyorsun ya. Kafayı resetler o.
Bu senin dükkana da güzel gider ha.
O bir kıl dolar, bir kıl dolar. Bir kıl dolar.
Öyle mi diyor? Doğru buldular.
Aslında Bilal abi şunları şeyde internette mi yapıyorlar kendin yap diye.
Hı. Ama güzel şeyler bunlar.
yüz on beş, yüz elli dokuz,
Pahalı ha. Şuna bak hele plastik bu ha.
iki yüz elli euro.
Bu da güzelmiş. Güzelmiş. Alınabilir ha kardeş. Buraya gelince rahatladım ha.
Bir, bir rahatlama oldu değil mi?
İnan ki bir rahatlama oldu.
Şunun içine biraz da çiçek atacaksın suyun üstüne. Şöyle Recep İvedik <laughs> otelin lobisinde. Aha, çilekler, çilekler.